Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir ürünle karşınızdayım. Eşimle beraber uzun araştırmalar sonucunda mutabık kaldığımız Philips'in 3300 serisi kahve makinesinin kutu açılımını yapacağım. Ve yavaştan başlıyorum. Evet arkadaşlar, cihazımızın kurulumuna geçiyoruz. Süt haznesi altında plastik koymuşlar. Burada zaten gösteriyor aslında. Bu aparatımızı böyle yukarıdan getirip
Oluyor. Bu da
suyumuzun filtresi bu şekilde bir şey. O da su haznemizle buradan çektiğimiz zaman geliyor. Bunu da buraya oturtacağız. Bir adet kahve için fincan tarzı bir şey koymuşlar. Suyun sertlik seviyesini ölçen test üstünde zaten yazıyor. Bir de bu sanırsam yağ olması lazım. Gres yağı. Kurulumumuz bu kadar. Arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler. Phılıps LatteGo 3347/90 makinemizin ilk kurulum ve kullanımını göstereceğim bugün. Burada zaten içinden çıkan kitapçıkta ilk açılır açılmaz ne yapması gerektiğini söylüyor adım adım. Birinci adımda yani bu taşın içine toz girmiş olabilir, kahve çıkacağı yollarda, suyun çıkacağı yollarda toz girmiş olabilir. Bunun için makine diyor ki bu şekilde fişe tak, su haznesine su doldur, geri tak, ondan sonra açma düğmesine bas. Açma düğmesine bastıktan sonra buradaki modlardan hangi fark etmez bir tanesine basıp sadece işte o yolun, kahve yolunun suyla temizlenmesini sağlıyor. Temizleme değil de aslında bu su gezdiriyor içinden. Onu anlatan bir şey. İkinci olarak da su temizliği şeyi var, yeri var. Buradan hepsini söylüyor zaten. Açıktı makinemiz. Yine açma düğmesini açıyoruz. AquaClean özelliği bu. İlk baş filtreyi çıkartıyoruz. Filtreyi şöyle 5 saniye sallayın diyor. Sonra 30 saniye normal bir suyun içinde bekletin diyor. Bekledikten sonra bu su haznemizin olduğu yere bunu batırıyoruz. Yani yerine takıyoruz. Suyu dolduruyoruz.
Taktıktan sonra AquaClean özel. Yani şuna 3 saniye basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra yani seçmiş oluyoruz biz bunu. Buradan da başlatma yapıyoruz. 1 dakika boyunca bu su buharının verdiği yerden, yani sütün asıl çıkacağı buharın verdiği yerden 1 dakika boyunca buradan temizlik yapıyor kendisi. Su akıtıyor. Ve AquaClean'in özelliği olmuş oluyor. Bu makinemizin ilk baştaki bir şeyi, temizliği diyelim. Kullanım öncesi temizlik. Arkadaşlar temizliği yaptıktan sonra 3. adım olarak da su testi var. Suyun sertlik seviyesini ölçüyoruz. Buradan göstermiş adım adım zaten. Bir saniye suya tutuyoruz musluk suyunun ağzına. Ondan sonra bir dakika bekliyoruz. Buradan renk değişimi oluyor. Renk değişimi olduktan sonra burada anlatılanı anladığım kadarıyla makineyi açıp 3 saniye kahve sertlik ayarına basıp suyun sertlik ayarıyla kahvenin sertlik ayarını eşitleyip makineye onu eşitlemiş oluyoruz. Buradaki adım bunu söylüyor ama ben onun videosunu da çektim. Videosunu da koyacağım birazdan. Bunun peşinde o video olacak. Su sertlik seviyem benim arıtma suyu kullandığım için çıkmadı. Yani sıfır çıktı. O da musluk suyuyla arıtma suyunun ne kadar farklı olduğunu oradaki videomdan anlarsınız. Evet arkadaşlar, su sertlik testimizi yaptık. İlk önce bu aparatımızı arıtma suyuna, yani kullanacağımız suya batırdık. Yemyeşil durdu. Hiçbir şekilde kırmızılaşma olmadı. Acaba dedik yanlış mı yapıyoruz? Aynısını normal musluk suyuna yaptık ve musluk suyuna yaptığımızdan sonra olan şekli görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi kahve yapımına geçiyoruz. Bunu şimdi makineyi açacağız. Makine açarken bu ilk başta içinde bir şey kalmasın diye bir kendi temizleme yapıyor. Suyu akıtıyor. O yüzden ilk başta açarken çıkartalım. Bu kendi suyunu bir akıtsın. Böyle açılıyor. Kendini ısıtacak birazdan. Ses çıkacak. Sese takılmayalım. Kırmızı şamandıramız var. İçinde suyu yükseldiği zaman, çok olduğu zaman bu seni uyarıyor. O zamana kadar çıkartmanıza gerek yok. İsterseniz sürekli çıkartıp temizleyin. O sizin bileceğiniz iş. Kendini temizledi. Şimdi kahve yapımına geçiyoruz. Ben latte macchiato yapacağım. Onu seviyorum. Burada da ilk alttaki seviyemiz cappuccino seviyemiz bir tane için. Üstteki latte seviyesi, bir üstteki de iki tane cappuccino seviyesi. İki tane yapmak isterseniz yan yana bir anda onu koyuyorsunuz. Buradan sütümüzü ekliyoruz. Latte seviyesini ben biraz geçtim çünkü bardağım büyük. Kapağına takalım, üstüne toz kaçmasın.
Bardağımızı yerleştirdik. Buradan latte'yi seçiyoruz. Buradan kahve sertlik ayarı kaç seviyede olması isterseniz. Buradan da su miktarı, yani bu artık yani ne kadar yukarı seviyesini ayarlıyorsunuz. Orta yaptım bunda. Bu da köpüğün ne kadar olacağını seçiyor. Hepsi zaten benim önceden yaptığım için seçili. Buradan da başlata basıyoruz arkadaşlar. Makine yapımı ve kahve yapımı başlıyor. Arkadaşlar kahvemiz bitti. Ben biraz orta şekerli istediğim için şekerini atıyorum. Karıştırmaktan korkmayın. Zaten köpüğü çok yoğun. Köpük gitmez. Kahvemiz hazır. Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi makinede farklı bir kahve yapacağız. Espresso'yu deneyeceğiz. Bu kahvelerde yani önemli olan aslında püf nokta çekirdeğinin taze olması lazım. Yani taneli çekirdek kullanın burada. Yani toz yapmanıza gerek yok. Zaten bu makinenin özelliği zaten çekirdeği, taze çekirdeği kullanması. Buradan şimdi espresso'yu seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sertlik seviyesi zaten bu. Buradan da yani bardağım küçük olduğu için en az seviyede yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da bir dakika bile olmadan espresso yaptı. Afiyet olsun. Arkadaşlar az önce kahve yaptıktan sonra burada kahve telvesinin dolduğunu göstermişti. Onu ben kahve yaptığım için fark edemedim. Buradan bunu çekiyoruz. Burada gördüğünüz gibi burayı dolduğu için uyarı verdi bize. Ve suyu da görüyorsunuz burada arkadaşlar. Bunu temizliğini yapıp tekrar taktıktan sonra uyarı kalkıyor. Arkadaşlar şimdi sadece süt verme özelliğini deneyeceğiz, yapacağız. O da şu şekilde. Buradan süt olması vermesi için zaten cappuccino veya latte seçeceğiz. Latte'yi seçtikten sonra buradan kahve sertliği ve şeyi seçmemiz lazım. Burada toz olarak seçmemiz için Basılı tutuyoruz. Toz kahve yerine geliyor. Bizim için de toz kahve olmadığı için kahve veremeyeceği için sadece süt verecek. Buradan da yine aynı şekilde seviyemizi seçtik. Köpüğü seviyesi basıyoruz. Makinenin içinde toz kahve olmadığı için oradan kahve veremeyeceği için sadece süt verecek. Şu an onu deniyoruz. Yani buradan da gördüğümüz üzere basılı tuttuğumuz zaman toz kahve yerine geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi makineyi kullandık ve yorumlarına gelelim. Niçin aldığımıza gelelim. Bu makineyi almamızın özelliği nedeni aslında kahve çeşitliliği en fazla 6 tane bunda olması. Tabii üst seviyelerinde zaten var. 25-30 milyarlık makinelerde zaten var ama bu 15, 16, 17 civarındaki makinelerde olan bu. En sevdiğim özelliği de zaten yazın kullanabilmemiz için, kahveyi soğuk içmek için ice kahve özelliği. Bu ice kahve özelliği de makinenin kahvenin sıcaklığını en düşük seviyede size vererek bu özelliği kullandırıyor.
Yani buzu falan da siz ekliyorsunuz zaten. Hani ekstra bir buz kırma özelliği falan yok ama yani diğer kahvelere oranla daha az sıcak veriyor Ice Coffee özelliği.
Şimdi burada da yine görmüşken hemen arkadaşlar ne uyarısı verdi? Su seviyesi uyarısı verdi burada. Buradan çıkarttı, tekrar suyu ekledikten sonra uyarı kalkıyor. Gelelim kullanımına, kahvenin tadına. Ben çok beğendim. Dışarıda içtiğimiz kahvelerden oranlarını ayarlayamıyorsunuz. Bazen seviyorsunuz, bazen sevmiyorsunuz. Ama burada istediğiniz gibi süt seviyesini ayarlıyorsunuz, şeker seviyesini kendiniz koyuyorsunuz, karıştırıyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Kahveniz taze, istediğiniz gidiyorsunuz, hangi kahve olduğunu biliyorsunuz, onu kullanıyorsunuz. Ve gerçekten de bir de sütü tam yağlı sütler kullanın arkadaşlar. Yani 1,5 yağlı, 1 yağlı sütler yani kahvenin kalitesini biraz düşürür. O yüzden kaliteli bir güzel kahve içmek istiyorsanız en az 3.0 olan sütü kullanın. Bir de bu makine diğer 3300 serilerinde ve alt serilerinden daha geliştirilmişi, biraz daha hatalarının giderilmiş oranı. Diğer manuel makinelerde mesela kendiniz ayarlıyorsunuz kahve seviyesini bilmem neyini, ama burada direkt latte'ye bastığınız zaman ne kadar süt kullanılacağını, ne kadar kahveden kendisinin oran vereceğini, her şeyini otomatik ayarlıyor. Yani manuel alacağınıza ya biraz daha üstüne para koyarak her şeyi otomatik yapan bu makineyi tercih etmenizi ben tavsiye ederim. Yani otomatik bir barista, hiç karışmıyorsunuz, kendiniz otomatik ayarlıyor zaten bunu.